E M D R son yıllarda psikiyatrinin terapi amacıyla kullanmayı tercih ettiği yeni yöntemlerden biri. E M D R aslında hızlı göz hareketleriyle stimülasyon anlamına gelen bir kısaltma. Ancak bugün geldiğimiz noktada sadece göz, göz hareketlerini değil, farklı yöntemleri de kullanıyoruz. Kısaltmanın anlamı şu: çift taraflı beyin uyarımı yaparak hastanın geçmişinde var olan bir takım travmatik anılarının işlenmesini hızlandırıyoruz. Burada nöral ağ sistemlerinin kişinin kendi beyninde travmayı ya da geçmişte kişiyi rahatsız eden anıları işlemesi ve sonrasında bunu güncel yaşamına uygulaması sağlanır. Bu yöntem daha önce alışık olduğumuz klasik, e, sözel anlatım üzerine dayanan terapilerden farklıdır. Bu yöntemde kişi sadece çift yönlü uyarıma maruz bırakılır ve bu uyarımdan sonra kişinin zihninden bir takım imgeler ya da duyumlar geçer. Ve kişi zihninde bunu hiç konuşmadan işlemler. Neticesinde kişinin travmatik olduğu anıları işlenmiş olur. Bu yöntem başlangıçta e, travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz afetler, savaşlar gibi ya da depremler gibi bir takım e, büyük e, travmatik durumlardan sonra kullanılmaya başlanmış. Ancak giderek cinsel travmalar, çocukluk çağı tacizleri gibi daha geriye dönük travmalarda da kullanım bulunmuştur. E, bugün e, travmayı sadece afetler ve geçmişte yaşanmış büyük olaylar olarak görmüyoruz. Psikiyatride pek çok psikiyatrik tablonun çocukluk çağından kaynaklanan bir takım olumsuz yaşantılarla ilişkili olduğunu biliyoruz. Böyle baktığımız zaman günümüzde E M D R'yi panik ataklarda, obsesif kompulsif bozuklukta, depresyonun bazı dönemlerinde, yine e, fobiler gibi pek çok rahatsızlıkta kullanmamız mümkündür.